Evet arkadaşlar, bugün sizinle FIFA Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, FIFA Mobile'de önceki video izlediyseniz lütfen abone olun ve like atın. Evet arkadaşlar, kadroya bir baktığımızda kadro böyle. Biraz bakın isterseniz. Şuraya yedeklerimizi ekliyoruz. Gullit'i ekleyelim. Sonra Jordi Alba'yı ekleyelim. Bir de Kai Havertz'i ekleyelim. Yedeklerimiz de bunlar. İsterseniz bir maç yapalım. Evet arkadaşlar, maçımız yükleniyor. Rakip bulundu. Adam bin sekiz yüz ay bin sekiz yüz diyorum, yüz seksen yedi iyi. Evet arkadaşlar. Benim kadro dört üç üç atak. Adam kadro dört üç üç. Ronaldo falan, adam güçlü. Moukoko maça başladı. Osman Dembele. Moukoko. Moukoko'dan kötü atak Kamada. Cristiano Ronaldo. Ronaldo Florentino. Gakpo. Alamadı Pele, şimdi yine Gakpo. Faul diyor hakem. Orada hiçbir şey yok hocam. Şimdi Pele. Mayer. Mayer. Cristiano Ronaldo. Maalesef top ağlarımızda. Sahamıza iyi girdiler ve gol attılar. Kaleci çaresiz tribün. Şimdi Dembele, Moukoko, Dembele, Brahim, Moukoko. Şimdi Ivan Perisic. Perisic. Süleyi geçti Perisic. Şimdi Moukoko. Çok iyi bir kafa ama gol değil.
Trapp, Ferdinand, Pele, Klostermann, Cristiano Ronaldo, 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 Florentino kaydı Mayer. Şimdi Ronaldo, iki sıfır, iki sıfır. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ikinci golünü attı ve iki sıfır öne geçti. Adam yüz seksen yedi. Moukoko Gakpo. Şimdi Moukoko'ya pas geldi. Moukoko. Mbappe yüz elli yedinin Moukoko'su bu. Umutlar tükenmedi. Moukoko. Ronaldo Mayer. Ronaldo. Klostermann şimdi Moukoko. Moukoko topu tutmaya çalışıyor Pele. Faul kimin? Hah benimmiş, iyi. Florentino Heung-min Son. Gakpo. Gakpo ve gol. Bu sezon ikinci golü. Gakpo. Heung-min Son'un pasını değerlendirdi ve iki iki yaptı. iki sıfırdan beraberliği getiriyor Mbappe yüz elli yedili takımı. Klostermann Brahim. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Florentino. Şimdi Moukoko. Dembele, Ivan Perisic. Perisic. Perisic, Dembele. Dembele. iki sıfırdan üç iki yapıyor. kırk dördüncü dakika. Osman Dembele. Ivan Perisic'in Ivan Perisic de vurabilirdi ama Osman Dembele'ye vermeyi tercih etti. Kamada, Klostermann, Gilberto, şimdi Dembele, Dembele, Moukoko düşüncesi, Moukoko alamadı. Süle, Pele ve ilk yarı bitiyor. Ronaldo Mayer, Pele, Pele Brahim, Brahim Ivan Perisic düşüncesi ama top Ivan Perisic'e gelmiyor. Süle, Süleyman Ayer. Pele. Pele. Pele Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo Brahim. Şimdi Moukoko. Moukoko. Ivan Perisic. Osman Dembele. Heung-min Son. Son buradan gördük kaleyi ve kaleci Trapp. Perisic Dembele düşüncesi Kamada. Kamada topu taca atıyor. Gilberto, Osman Dembele, orta hazırlığı, Osman Dembele. Topu tutamadı ceza sahasında. Kamada son baskısı var, Klosterman. Klosterman Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo geliyor Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo Florentino. Çok riskli bir müdahale. Ivan Perisic. Şimdi kontra atak Dembele. Perisic. Perisic Dembele. Şimdi top Gakpo'ya gelmedi. Gelseydi çok güzel bir gol izleyebilirdik belki. Şimdi Kai Havertz. Havertz Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Florentino şimdi Brahim. Moukoko. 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 Geliyor Osman Dembele. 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 Dembele vurdu kaleci Trapp. Şimdi Brahim. Brahim. Brahim direkt. Çok uzaklardan da değil. İyi açıdan direkt. Şimdi Mayer. Mayer. Son dakika gole gelir mi? Şimdi Brahim. Brahim Ivan Perisic. Moukoko ve maç bitiyor. üç iki Mbappe yüz elli yedi yeniyor. Evet arkadaşlar, on birinci seviye olduk. Evet abicim, görevlere giriyoruz. Buradan alıyoruz ödülümüzü.
Evet arkadaşlar. Şimdi karşı takımda bir tane adam vardı hatırlıyorsanız, Kamada. Onu almayı düşünüyorum, bir bakalım. Bu dediğim arkadaşlar oyuncu ucuzmuş. üç yüz on liraya param çok iyi yetiyor. Totti Kamada'yı alalım. iki yüz doksan dört liraya. Çok uygun bir fiyata. Bir tane Kamada alalım abicim. Satın alındı herhalde Kamada'mız. Evet, satın alınmış. İkinci totemiz hoş geldi takıma. Şimdi Kamada'yı sonla mı değiştirsem Gakpo'yla mı? Bununla değiştirmek istiyorum. Ama bu, bu, bu M O O desek şuna değiştireceğim ya. Kamada'yı buraya aldık abi. Arkadaşlar aklınıza oyuncu geliyorsa lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Olur mu? Evet arkadaşlar. Şimdi aklımıza gelen oyuncuları biraz satın alalım. Ne dersiniz? Mesela bir tane takımdan gidelim. Hangi takım olsun? Paris Saint-Germain yok. Real Madrid olsun. Bunun geçmişine de gidelim. Karim Benzema var. Benzema. Hatta dur, Real Madrid'e direkten bakalım. Takıma gireceğiz ilk önce. Real Madrid. Real Madrid'den buradan oyunculara bakacağız. Her zaman Roberto Carlos oynadı orada. Ama Totti oyuncu lazım.
Aha. Bir tane stoper lazımdı. Eder Militao. Bir tane de Eder Militao satın aldık kardeşlerim. Arkadaşlarım. Bir tane daha stoper alalım mı arkadaşlar? Ne alalım? Güzel bir stoper ama. Van Dijk. Van Dijk nasıl bulamadı ya? Van Dijk'ı nasıl bulamazsınız? Dur o zaman ülkesiyle, takımıyla yazalım. Premier Lig. Nerede? Ha, burada. Liverpool dedik. Dur. <coughs> Evet arkadaşlar. Tekrardan girdik. Ha. Buradan bulabiliriz. Arkadaşlar Van Dijk'ın Totis'ini görebilen var mı? Van Dijk'ın Totis'i nerede paramıza yeten ya? Yok arkadaşlar. Şunu alsak. He? Bizde Gakpo var diye hatırlıyordum. O yüzden o Gakpo'mu, diğer Gakpo'mu satacağım şimdi. E niye satılmıyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi takımı bir ayarlayalım. Şimdi bu Gakpo'yu şu Gakpo'yla bir değiştirelim. Sonra Eder Militao'yla da bunu değiştirelim. Şimdi başka değiştirebileceğim var mı diye bakıyorum. Yok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.